وما بينهما إن كنتم موقنين. ربكم ورب آبائكم. بل هم في شك يلعبون. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sizlerle birlikte olmanın, paylaşmanın, iftar sofrasını zengin kılmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her akşam farklı bir iş adamımız bizlere bu sofrayı açıyor. Bu akşam da Keleş Tekstil ailesi, kardeşlerimiz de burada var. Bu güzel iftar sofrasını bizlere sundular. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Geçmişlerinin mekanı cennet olsun. Allah kabul etsin. Hepimizin geçmişlerinin ruhu şad olsun.
Bir yıl geçti. Geçen yıl burada bayağı yağmurlu bir akşam oldu ve iftar sofrasını gerçekleştirememiştik. Ama bu sene Allah'a şükürler olsun bir arada oluyoruz. Yaklaşık üç yüz altmış gün oldu. Ömrümüzden üç yüz altmış gün gitmiş oldu. Geçen yıldan bu yıla gelemeyen büyüklerimiz, kardeşlerimiz var. Ben onlara dua ediyorum, mekanları cennet olsun. Rabbim şuradaki insanların hepsini önümüzdeki yıla da kavuştursun diye dua ediyorum. Sevgili hemşehrilerim, her akşam farklı bir mahallemizde, farklı bir mekanda bu şekliyle iftarlarımızı yapıyoruz. Bu sene bir farklılık olarak Trakya'mızda ve Anadolu'muzun farklı kentlerinde de bu şekliyle iftar sofraları kuracağız. Onların bir kısmına inşallah ben de katılacağım. Bizlerle beraber olan misafirlerimiz var. Hakim arkadaşlarımız var. Özellikle yurt dışından gelen, Bosna Hersek'ten gelen misafirlerimiz var. Sancak'tan, Bosna'dan, Sarayova'dan gelen arkadaşlarımız var. Milletvekilimiz var. AK Parti İlçe Başkanı kardeşimiz var. İl Yönetim Kurulu üyesi, Gençlik Kolları Başkanı, Teşkilat mensubu, meclis üyesi arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız da bizlerle beraber. Onlara da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadıkları için. Sevgili dostlar, bu akşam yemek duasını Bosna'dan gelen misafirimiz yapacak. Ama öncesinde ben mikrofonu AK Parti İlçe Başkanımıza vereceğim. O sizlere bir selamlama yapacak. Sonrasında İstanbul Milletvekilimiz, benim ağabeyim Hüseyin Kansu, fakülteden ağabeyim, hayattan ağabeyim, çok sevdiğimiz değerli büyüğümüz. O sizlere bir selamlama yapacak.
Belediye Başkanım gibi Ramazanınızı kutluyorum, iftarınızı kutluyorum. Allah kabul etsin. Bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğin en güzel şeklini burada yapmış oluyoruz. Başta belediye başkanım olmak üzere bu organizasyonu yapan kardeşlerim ve sponsor olan iş adamlarımıza da teşekkür ediyoruz. Allah birlerini bin etsin inşallah. Sayılarını artırsın ve bu hizmetler böyle devam etsin. Ben çok sözü uzatmadan çok değerli vekilime sözü ver, veriyorum ve ondan önce de sınırlarımız dışındaymış gibi gelen ama içimizde hep kalbimizde olan, bizlerle beraber olan kardeşlerimiz Saraybosna'dan ve diğer yerlerden gelen misafirlerimize de tekrar hoş geldin diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar olsun.
Sevgili hemşehrilerim, ben muhtarımı zikretmeyi atladım. Adem abi sağ olsun bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Ona da teşekkür ediyorum.